Var, sen kaç numarasın lan?
Üç numarayım lan.
Lan o ses senden mi çıkıyor?
Babamdan çıkıyor. Nereden çıkacak lan? Benden çıkıyor işte. Lan savaşıyorum ananın şimdi ha.
Söylesene.
Savaşıyorum diyorum ya. Savaşıyorum diyorum. Senin savaşa saygın yok mu ya? Lan yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Çocuk yok ya. Lan sen!
Vallahi sikerim seni ha. Sus lan.
Konuş dedim mi lan sana?
Senin yüzünden öldüm.
Salak, salak, özürlü, özürlü.
Bekle kurtaracağım lan. Bekle am.
Adam önümde lan, burada, burada. Gel seninle barışıp kanka olabiliriz, gel. Selamun aleyküm. Bugün sizlerle yine welcome to P U B G Mobile. <laughs> Arkadaşlar bugün... Aha bir dakika lan, bu neymiş? Rüstem'in hesabında bir tane... Dur bakayım. Bekle. Bu karıyı çıkartacağım.
Efendim?
Bir tane onlu açtım. Vay senin anan. Hadi bir tane ver. Lan bu Rüstem'in hesabına niye bir bok çıkmıyor ya? Allah belanı versin.
Keşke seni tanımasaydım, lanet olsun o güne.
Sana o mesaj gönderdim.
Bok gibi şeyler çıkıyor ya. Son. Ananın. Ya niye bok gibi şeyler çıkıyor bu hesabın? Şuna bak ya. Şu garibanlığa bakar mısın ya? Şu garibanlığa bir bak bak.
Bak bak.
Vallahi Rüstem'in hesabı bok gibi ya. Neyse. Rüstem'in videolarının gelmesini daha çok iste... Aa ban yemiş lan bu. Ok ok suyundan da ok ok. Dün benim anama avradıma sövmüştün seni şerefsizin.
Çocuğu.
Benim anama avradıma.
Oha!
Gel diyor bir şeyime masaj yap diyor, yok diyor yala beni diyor, sapık ya. İyi ki de ban yemiş. Şikayet etmiştim zaten. Ananın amını gördün mü? Neyse çok sinirlendim. Sizler de velet sesi videolarının devamı için Rüstem'i karşınızda daha çok görmeniz için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yoksa götünüze cimcik atarım, sağ ol. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Ses var mı?
Var var. Benim sesim var mı?
Var, sen kaç numarasın lan?
Üç numarayım lan.
Lan o ses senden mi çıkıyor?
Babamdan çıkıyor. Nereden çıkacak lan? Benden çıkıyor işte.
Lan oğlum bu kim lan?
Aşağı indir, aşağı indir. Bir numara.
İndirek abisi.
Bir numara, seninle arkadaş olalım mı?
Olalım. Olalım abi. Olalım.
Ya öldün ya. Öldün mü lan?
Alo, ses var mı?
Var var.
<laughs> Üç numara. Oğlum sen kaç yaşındasın?
Bir dakika dur, adamla savaşıyorum, bekle.
Sen kaç yaşındasın? Onu söylesene.
Lan savaşıyorum ananın şimdi ha. Savaşıyorum diyorum ya. Savaşıyorum diyorum. Senin savaşa saygın yok mu ya? Allah Allah.
Ne diyorsun be abicim be ablacım ya?
Aşağı gel lan, aşağı gel, aşağı. Yanıma gel, yanıma.
Ölürsen beni kaldır ha.
Tamam gel yanıma gel.
Gelemem, adam var. O da bir sürü.
Sen orada ne geziyorsun? Yanıma gelsene, yanıma, yanıma, yanıma.
Geziyorum işte oralara. Lan çocuk ötme ötme.
Lan yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Tamam. Aa, lan ötme ötme ötme.
Lan yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Çocuk yok ya. Lan sen!
Lan yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Beni kaldır, öldüm. Sesini kapatacağım, az kaldı.
Tamam kaldırıyorum. Manej bir dur ya.
Tamam, sesini kapattım. Oh, ne sessizlikmiş ya.
Oğlum seni kaldırmaya gidiyorum, mal mısın? Kaldırayım mı seni?
Yok, kaldırma beni. Aa, geldiğimiz takıma bak ya.
Kaldırdım, gel gel. Gel zaten bir boka yaramıyorsun, gel bari yanımda oyna.
Sen bir boka yaramıyorsun lan. Şerefsize bak.
Sen boka yaramıyorsun, sen boka yaramıyorsun. Ben de Değilim oğlum.
Sen olduğun için sen bokları.
Sen botsun sen.
Sen bir boka yarar.
Sen bir boka yaramıyorsun.
Sen bir boka yararsın.
Sen bir boka yaramıyorsun.
Kapattım ulan sesini. İstediğin kadar konuş.
Kapat lan, kapatma sen. Ben de senin kapat.
Konuş konuş konuş. Sonuçta duymuyorum be.
Bis.
Ne sessizlikmiş ya.
Gel bisik lan, bisiklet buldum, gel gel.
Dört numara kanki gel senle oynayalım.
Bisiklet buldum lan, gelsene. Allah.
Hayır hayır hayır.
Ay ölüyordum ya, çok korktum ya. Lan bir numara.
Lan sus, adam var.
Yanıma gelsene lan eşeğin iti. Ya bu nasıl bir şey? Bir numara, bir numara.
Sus lan sus, adam var. Sus.
Bir numara. Bisikletle yanına geliyorum, bekle beni.
Ya oğlum sus ya. Yürü git. Ah. Kurtulduk ya.
Tamam tamam, kurtardım sizi. Kaldırdım bak, yine ben seni kaldırdım, gördün mü? Ben olmasaydım ölecektin. İyi ki ben varım. Gel seni de kaldırayım. Lan salak, niye çıktın oyuna mal? Seni kaldırmıştım ben. Ya bu çocuk niye salak ya? Ya ben bu malı kaldırdım. Aa, adam atladı. Öldüm ya! Ama ben öldüm ya. Lan bize hangi eşek attı?
Vay sesini soluğunu.
Ben de senin sesini solunu s- salak.
Aferin evladım.
Adam bizi nereye attı ya, görmüyor musun? Vallahi sikerim seni ha. Sus lan.
Konuş dedim mi lan sana?
Senin yüzünden öldüm çocuk sana.
Kes lan. Ağlama. Allah'ın golsüzü.
Sus.
Golsüz, golsüz, golsüz.
Am koydu.
Gerizekalı mal.
<laughs>
Salak, salak, özürlü, özürlü. Eşek, eşek, eşek. Beyinsiz, beyinsiz.
Am konuşma.
Beyinsiz, beyni yok, beyni yok. Beyni yok, beyni yok, beyinsiz.
Ya kanka şu uygulamayı kapatsana be. Fotoğraf
Ben de senin yüzünden öldüm bak. Ağla, ağla, ağla. Ağlama lan.
Gösteren. Sus. Am
Abi daha öldüm ya.
Gene öldü geri zekalı. Bekle kurtaracağım lan. Bekle am.
Adam önümde lan, burada burada. Gel seninle barışıp kanka olabiliriz, gel. Bak burada. Tamam sağ ol. Hadi kaldır barışalım. Barıştık mı?
Barıştık.
Tamam sağ ol. Özür dilerim ben.
Ben mi özür dilerim? Öl artık ya.
Nerede kanka o? Ben aşağıya gidiyorum, şuraya bak. Adam var mı orada başka?
Yok. Yaşın kaç?
on dört. Aa drop attı ha oraya bak. Karşıya drop attı.
Ne dedin?
Drop attı, bu tarafa gidelim mi? Bak orada.
Ananı s**eyim, ananı s**eyim. Gel lan gel gel gel.
Bekle bekle gel.
Değil, öldüm. Öldüm ki.
Tamam ben seni kaldırabiliyor muyum?
Gitme bence, boş ver gel beni çağır. Ha, dur çağırıyorum.
Tamam ben seni kaldırmaya gidiyorum, bekle. Ben bir tanesini vurdum bunun.
I need a weapon.
Lan buradaymış ya. Beni kaldırabiliyor mu? Aa bana panda geliyor.
Beklemen lazım. Ha,
Ben öldüm ya.
Ya baba artık zamanı geldi bak. Niye biliyor musunuz? Rüstem karakteri altı yıldır, velet sesinden bahsediyorum. Rüstem'in hesabından bahsediyorum. altı yıldır gariban gariban geziyor. Ya oyunun verdiği eşyalarla geziyor. Artık onun da bir kıyafeti olsun. Onu da bir kıyafetle gezsin diye Rüstem'in hesabını fullüyorum arkadaşlar. Bunu da yeni sponsorumuz Dijipin aracılığıyla yapıyorum. Sizler de Dijipin'den benim referans linkimle açıklama kısmında ve yoruma sabitlediğim linkten uygun ve bonuslu bir şekilde U C'lerinizi alabilirsiniz. Dolandırılmayın. Bu bir. İkincisi de arkadaşlar Tugay on kodu ile yüzde on promosyon kodunu kullanarak daha bonusu da alabiliyorsunuz. Daha ne yapayım? Rüstem karakterine neler çıkartacağız? Bayağı bir U C açacağım. Aslında şey yapabilirim. Mesela buradan güzel bir şey gelirse şey yaparım. İşte babamdan U C aldım falan derim böyle. Babamın kartını patlam böyle troll yaparım yani.
Aynen abi aynen.
Bak molotof benim için güzel oldu. Velet sesinde yakıyorum ya adamları. Lan şuna var ya, tekte M dördü çıkarsam mükemmel olur he.
iki x verdi. İki kere tekliye bas, iptal et, bir onu aç.
Ettim. Ba inancımızı.
Hay hayırlı olsun.
Aa, teşekkür ederiz. Bir daha yapıyoruz o inanç şeyini.
Ya
Hatta üç yaptık bu sefer. üçe çıkarttık. Ya yeni hesap diye drop'unu yükseltin bari ya.
A- A- Arda Arda yüzünden hep.
Abi üç kere tekli bas al git.
Heh.
Geçli onlu vur abi.
Onlu açıyorum.
Geçli vur ama bence bunu. Ne çıkar?
Vay vurdum bir kere. Aa.
O elli k popülerlik geldi. Yine mi ben de?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu hesaba bir tane M dört, bir tane böyle mumya tarzı bir güzel her zaman kullanabileceğim bir şey yapsam, değil mi?
Yani isim Sana bir şey diyeyim mi? O zaman sekiz K atabilirsen at. Bir parça alalım buradan.
At
Oradan Mite'ye geçelim.
Atayım mı lan? Bekleyin lan. Yalnız şurada tekte çıkarsak mükemmel olacak ya.
Ya silah verse en azından geri kalanla parça şey alırız. Materyal alırız.
Ben oraya ekliyor da özelden bir şey yapacak.
Aha bir şey geldi.
Güzel. Bir tane materyal geldi kanka.
Çıktı geldi.
Güzel güzel materyal geldi. Bunları da değiştirdi.
Şu küçük modif modifikasyonlar da
Şundan bir tane daha verecek zaten altmış yedi. Bir onu daha açtık. Abi ooo çok güzel oldu.
bir materyal, bir parça daha güzel. Devam et kanka.
Boş gelecekmiş gibi hissettim.
Ben bence gerek yok ya.
Aynen.
Alacağımızı aldık zaten. Mighty'ye dönelim.
Ha, yüz elli yapsın şey olsun.
Beyler bir saniye. Biz aa bu oğlum M dördü üç tane alabiliyoruz kanka.
Acele etme. Evet evet acele etme.
Alabiliyorsun abi.
Dur sakin.
Tamam.
Bir a- sol tarafı yüz elli yapalım.
Ne yapalım?
Oradan da materyal alalım. İki onlu daha aç.
Bir dakika o zaman taktik deniyorum. bir, iki, üç.
Aa mantıklı, doğru dedim bak abi. <chuckles>
Şu M dördü de yükseltmesi gerekecek.
Evet, evet.
Yalnız şuradan M dördü tek de bir verse mükemmel olacak. Şey yapmadan.
Evet, M dördü verse geri kalanına materyal alırız. Bir dakika elli, yetmiş.
Ne yapalım şimdi?
Yani riske girmek istiyorsan devam edelim. Girmek istemiyorsan ya M dördü yükseltmem diyorsan sal burayı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence şundan bir üçlü daha açalım bence ya.
Tamam.
Yani bir üç defa bir onlu daha açalım bundan.
Bir tane tekli vur abi, elli olsun orası. Aynen.
Geldi bu arada. Hadi lan. Gel lan. Ah be.
Ay öyle var ya çok güzel olur he.
Nedense üçüncü onunda M dört çıkacak gibi geliyor.
Garanti olarak. Baksana yetmişte vurmadı.
Hadi oğlum. Aha malzeme
Oy
elli k
geldi.
popülerlik.
popülerlik geldi. Oy çok iyisin sen.
Aha para geldi.
Tamam yeter.
Tamam bunu aldık.
Bak aynen.
Hadi hayırlı olsun.
Kankam şimdi sağ tarafta tamam de buna.
Yapalım mı lan dört seviye? Ama boyamız yoktur ki kanka.
Tabii ki tabii ki yap.
Hı hı.
Bir tıkla bakayım M dörde kanka. Kaç boya var? yetmiş beş boya var.
Yükseltiyorum.
Yükselt bakayım. Yetmeyecek de. Tamam.
Aa burada al abi bunları da aynen.
Şeyden alırız ya. Royal Pass'tan alırız abi.
Şunları alalım.
Hepsini aldı abi.
Royal Pass yoktur ki bunun.
M dördü seç kanka. Yetti bu arada dört seviyeye. Ka- tamam.
Al dedim. Bu al al ne veriyor? Bu dakikada bir şey veriyor ya.
Daha sonra hallederiz. Süper bir eve.
dört.
Tamam dört seviye.
Eklentilerde ne var abi bu arada? Eklentilere bir tıklasana abi, hangi eklentiler var?
Neler çıkmış bak diye yok yok. Bir şey çıkmamış.
Öyle dip, ben
Şu çıktı.
Açılı falan çıkmış.
dipçik görmüştüm sanki.
Ee, açılı çıkmış bir de.
İyi.
Bunları bizim mi takmamız gerekiyor lan? Ben diğer silahlarda şey mi?
Ya sen sandık açtıkça o şeyden çıkıyor ya da parçacıklarla alıyorsun.
Kanka e, vurma efektini almadık. E, ölüm duyurusu şimdilik yeterli.
E, iyi. Aynen şimdi Mythic Forge'a gir kanka.
Oğlum e, Rüstem'in hesabını satsak mı güzel olur. Buradan rastgele mi diyor?
Evet kanka.
Et vermiyor buradan abi.
O set ya set veriyor da yeni gelen setleri veriyor.
Ha.
Bu arada geçit yap bunu kanka.
Aynen.
Çok.
O da çok nadir yani.
Aynen.
Ha bunu sürekli bundan mı atacağız?
Hı hı.
Evet.
Tamam.
Cemre dur bir atmayın popülerlik.
Ge- geç nerede geç kanka?
Animasyon geç.
Animasyon geç acaba popülerlik attığı yerin orada çıkıyor gördün mü?
Lan atmayın şunu bir dakika, atmayın atmayın popülerlik. Burada ne çıkıyor ki açıyoruz biz?
Bak burada parçacık Lucky'den gördün değil mi?
Tamam bir tane çıktı tamam.
Sağ.
Bir tane daha çıktı.
Aynen bir tane daha çıktı güzel. Yani sekiz yüz U C'de bir garanti veriyor. Diğerleri şans. Bak ne
Abi
Aa,
çıktı, kafalık çıktı.
kafalık çıktı lan.
Destansı.
Abi bir tane daha verdi.
Bir tane daha çıkart bekle. Bakalım ne durumdayız.
Şimdi o bir taneyi vermez o. Aa verdi tamam.
Tamam.
Bir tane de garanti alabiliyorsun abi.
Tava da şey. Tamam de.
Al dedim bir dakika. Hepsini al dedim.
Hı.
Ne yapıyoruz kanka şimdi?
Şimdi dokuz olmuş kanka. Bir daha şey yapacağız.
İki tane şey aldık.
Var var, garanti var abi.
Bir tane set alabiliriz şu an kanka.
Oğlum hangi seti alak lan chat? Ya ben gönlüm şunda. Başka da
Gönlün hangisindeyse onu al kankam.
yani e, onu da Surreal için. Oğlum işgalci var lan.
Bence de en güzeli o.
Ama şimdi kanka bu işgalciyi baya yani övüyorlar ya. Yani o kadar bence bir şey yok bu şeyin ya.
Bence abi.
Sizce işgalci mi bu mu ya? Yani işgalciye şöyle bakıyorum. Köpek balıklı diyor lan, o ne?
Köpek balığı Sasuke'nin seti kanka.
Hani nerede o?
En altlarda olması lazım. Bak en alttan bir, iki, üç. Tam o mouse'un üçüncüsü.
Şu.
Bir üstü. Aynen bu.
Bu, bu ne oğlum? Dalgıç kıyafeti gibi ama.
Zaten dalgıç kıyafeti.
<laughs>
<laughs> Köpek balığı dalgıç kıyafeti. Sen Suriye kıyafetini al kanka.
Kanka val şunu alacağım.
Al, al kanka.
Hayırlı uğurlu olsun vatana millet.
Geri kalan hocayla da yeni gelen iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş oradan çevirek.
Bir şey söyleyeyim mi?
Belki destansı çıkar.
Nerede? Şimdi biz şimdi biz şey aldık ya, gider M dört açarım, M dört atar ha.
Kapat.
M dört atması da işimize yarar lan değil mi? Oğlum baksana set çok güzel oldu.
Bir saniye.
Hesap bu arada güzel oldu lan. Buna mesela bir tane çanta, bir tane öyle sniper falan cartçut. Hesap bence okey. Rüstem'in hesabı. <laughs> Her gün YouTube'da canlı yayın açıyorum. Bilginiz olsun. Canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. T G ordusu geri dönüyor.